Eline sağlık diyelim. E, haftanın da ilk
Afiyet olsun tekrardan.
Teşekkür ederiz.
yemeği Neslihan'ın da yarışması başlıyor.
Elinize kolunuza sağlık.
Ekşili çorbayla. Hadi afiyet olsun, buyursunlar. Yarışmacılar sormadan ben sorayım Neslihan. Nohutu kendiniz mi haşladınız?
Ay evet.
Hayır. <laughs>
Hazır
Bu
Ama bir
kullandım.
cevabı
beklerdim.
Biz evet yani şöyle bir durum var.
beklemiyordum.
Ben çorbayı yaparken bunu çok aşamadan geçen bir çorba ve yani nohutu da koysam haşlasam vakit kaybı olacaktı.
Hmm.
Yani buğdayını, buğdayını mesela ayrı bir tencerede haşlıyorsunuz.
Tahıllar var. Olsun.
Mercimeği ayrı bir yerde pişiyor.
Canın sağ olsun.
Onun için dedim yani nohutun da herhalde.
Ne yapalım? Ne yapalım Neslihan? Sen içeceğiz. Ne yapalım Neslihan?
Ama bir hamarat havanız var ama keşke onu şeyde de gösterseydiniz derdim.
Haşlasaydınız nohutunuzu da.
Keşke yani.
Yani nohut haşlamak şimdi biliyorsunuz hepiniz evde yemek yapıyorsunuz.
Ben de ne güzel haşlamışsın diyecektim. Güzel pişmiş diyecektim.
Evet.
Yani evet evet yani şimdi şöyle bir durum var gerçekten hani e, aşamalı bir çorba.
Olsun, bir sürü şeyi var diyor çorbamın diyor.
Mesela mercimek çorbası kolaydır. Mercimeği koyarsınız haşlanır ama bunun sosunu ayrı, işte e, buğdayını ayrı, semizotunu bir anda doğruyorsunuz. Bir de hepsini zamanla yarıştırarak içine katıyorsunuz.
E, mutlaka tabii ki. Hiçbir şey e, şeyli.
Benim bildiğim
Emeksiz değil.
Evet.
Ne oldu Muratcan?
benim bildiğim Maraş e, olan ekşi, ekşili çorbada patlıcan da olur.
O şimdi mevsimine göre değişiyor. Semizotunun mevsimindeyse eğer semizotu katılır.
Ha, ne tazeyse onu kullanıyorsunuz.
Ama semizotu, evet. Semizotunun mevsimi değilse patlıcan.
Mantıklı.
Acaba şeyden ötürü mü yaptınız? Şimdi patlıcan riskli bir sebze olduğu için.
Yok, patlıcan daha kolay aslında. Bunu temizlemesi ve yıkaması daha zor.
Şimdi
Semizotu normalde e, kök kısmı çamurludur. Benim bildiğim ama diğer uç kısımları, yaprak kıs- kısmı olan yerler temiz oluyor.
Evet. Ya şimdi ne olursa olsun kirlidir.
Hı hı.
Toprak yaprağına da geçer, dibinde de olur.
Yok, evet.
Yani bu kadar şey değil. Hani e, mesela biz onu söyleyeyim.
Evet.
Özellikle sulak bölgelerde semizotu yetişir.
Şunlar benim olsa gerek.
Hı hı.
E, ve sulak bölgelerde de her zaman çamur olur yani.
Hmm. Peki. Hadi bakalım haftanın ilk eleştirisi senden gelsin.
Benden gelsin. Ben hemen yorumlayayım.
Söyle bakalım İbrahim, nasıl buldun çorbayı?
Açıkçası ben daha önce hiç denemedim.
Hı hı.
E, hoş bir lezzet. Ben bu yarmaların da ağza böyle gelmesini sevdim açıkçası.
Hafif dişe gelmesi değil mi?
Evet evet hoş buldum. Nohutlar evet hazır belki ama içinde gayet güzel. Sadece hmm, semizotunun yapraklarını mı kullandınız, sapı da var mı içerisinde?
E, çok az sapı vardı.
Çünkü ağzıma böyle küçük bir böyle...
Ama kullanılır ya. Yemeğinde falan da
Kullanılıyor.
Evet evet lezzet verir bu arada, kesinlikle öyle.
sapı kullanılır. Evet evet.
Yani kullanıyorduk.
Buna takılmıyorum.
Sadece yaprağını ayıklamıyoruz biz çünkü.
Bir sakınca yok.
Ben beğendim genel olarak ya. Tuzu vesaire de iyi. Limonu da gayet iyi.
O süper, afiyet olsun.
Ekşisi iyi yani, ben beğendim.
Nur.
Limon değil, içindeki sumak sosu yapıyoruz biz
Öyle mi?
Sumak sosu değil mi?
yazdan.
Ekşisi
O yüzden
Evet,
güzel.
mi o kadar ekşi?
evet.
Bunu bilmiyordum.
Evet, sumak sosu.
Bana biraz ekşisi fazla geldi.
Bana da
Hmm.
Hı hı.
geldi ekşi.
Ekşisi fazla, bir tık da e,
Ya
Bir de katı.
katı.
yalnız bu, şimdi şöyle diyeyim ben size, bu, bunun böyle olması gerekiyor.
Katı çok katı olmuş.
He,
Yani yapıldığında da
Bu neresi katı ya?
bildiğim bir çorba değil ama ben bunun köftelisini biliyorum.
ekşi.
Bir saniye, bunun neresi katı arkadaşlar?
Hayır.
Daha da sulu olur mu?
Ee, bir de e,
Değil, sıvı olduğu zaman da zaten bu çorba olmaz yani. Hani bu malzemeli bir çorba.
Malzemeli ya biraz.
Mesela mercimek çorbası olur ki mercimek çorbasında bile hani farkındaysanız
ama sanki püre
Çok ekşi, bana
bir kıvam
kıvamında
çok ekşisi
ararsınız.
olmuş.
gel.
Ekşili geldi.
Ne kıvamı olmuş?
Püre kıvamında
Püre.
Püre.
Çok sebzeler
gibi o.
Şey normalde püre, yalnız ben biraz herhalde püreyi bilmiyorsunuz çünkü püre böyle bir şey değildi.
içinde çok e, ezilmiş, çok pişirmişsiniz galiba.
Bu arada e,
Püre pürüzsüz olan şeye denir yani.
Yok.
sanırım sarımsakları bütün bıraktınız.
Şey, nohutu da hazır mı kullandınız yoksa?
Hayır
Hazır dedi ya
Söyledi ya.
Hazır, ha hazır kullanma.
biraz önce.
Bir saniye, ne gördün? Ne oldu?
Bayağı sarımsak kal.
o sarımsak değil, o nohut kabuğu.
Ne bu? Bu nohut bu kadar büyük nohut olmaz ki.
Nasıl yani?
Sarımsak gibi geldi.
Bende de var ondan. Ben de
Bakabilir miyim?
Bakın.
ilkin sarımsak zannettim.
Soğan gibi gördüm ben buradan ama.
Ha yani dövüldü bu. Şeyde avanda olabilir, kaçmış olabilir ve pişti ve yani kavruldu, bir
Ya tabii ama
Zaten çok pişirmişsiniz.
şey değil bu.
ama hani e, dikkat edilmesi gerekir.
Sebzeler içinde yok olmuş yani. Çok ezilmiş. Onun için
Aynen.
İçinde sebze yok bakın.
hanımefendi şey diyor.
Ben semizotu
Püre gibi diyor ya.
Yok.
zaten çok hızlı pişen.
Yarması bile çok pişmiş.
E, onu demiyorum ben.
Yarması pişmemiş, dişe geliyor ya.
Çok büyük kalmış soğan.
Ama yarması dişe geliyor dedi İbrahim. Bana da dişe geliyor
Evet, dişe geliyor.
Bence
gibi.
Çok
Evet.
Bana çok
güzel bir lezzet.
pişmiş. Bir tık pişmiş yani.
pişmiş gibi. Yok ya.
Açıkçası ben yarmadan korkuyordum çünkü zor pişiyor. Zor böyle yumuşuyor.
Evet.
Onda sıkıntı yok ama ben şeyden biraz soğan.
Bakın bunun yarmasını ben özellikle memleketten getirdim ki biz bununla tarhana yapıyoruz, bu tarhanayı.
Ha, memleketten mi getirdin?
Hmm.
Evet, yani marketteki pişmiyor çünkü.
İyi yap.
Özellikle pişsin diye. Yani memleketten getirttirdim yani. Ama ben...
Şey, yarma pişmiş hali mi?
Pişmiş, pişmemiş demiyorum. Bir tık fazla.
Pişmemiş hali mi?
Hayır, kuru hali.
Hayır, kendisi haşlamış.
Düdüklüde mi haşladınız
Hayır, normal tencerede
Normal
Neslihan Hanım?
haşladım.
tencerede pişer yarma ya.
Ha, normal tencerede haşladınız.
Tabii nohut zor pişer.
Aa, ama bu kadar şey, yarma hayır kolay
Yarma pişer, kolay pişer yani o kadar zor da pişmez.
Ben niye bu kadar
pişmez.
Ya nohut da bu arada şey değil.
şaşırdım?
Hani bir
Kesinlikle yarma kolay pişmez. Yani
pişmiyor.
Yarma gerçekten kolay pişmez.
Evet, onu diyorum.
kesinlikle çok zor. Yani bir saatte pişirebilecek.
Normalde önceden ıslatılıp da
Hayır, buğday, yarma,
Ben
pişirilen bir şeydir.
yarma.
düdüklüde pişirdi zannettim. Doğru. Te te
Hayır, evet,
Düdüklüde aynen.
tencerede
Ama bu kadar
zor pişer.
pişirmek zor.
yumuşak olması çok enteresan.
Peki. De, tadını beğendin mi?
Ben tadını beğendim ee, ama e, herhalde nohut çünkü şey var, konserve tadı veriyor sanki.
Konserve tadı. Bayağı yıkadım.
Ee, aynen çünkü nohutu kullanmışsınız.
Yani izleyeceksiniz zaten, çok uzun yıkadım bir de.
Bir de Neslihan Hanım e, ekşisi çok fazla, sumağı çok
Böyle olması gerekiyor.
Sumak kullanışı öyle.
Yani
Ama sonuç olarak zaten ekşili bir çorba olarak
E yani
evet
geçiyor.
adı üstünde.
evet.
ekşili yani
Hatta biz yerken ekstra yanımıza alıyoruz, iç üstüne döküp yiyoruz yani.
Benim hoşuma gitti bu şey ekşilik.
evet
Sen nasıl buldun Nurgül?
Evet yani.
İşte dedim ya bir tık bana ekşisi fazla geldi. Yoksa yani bir de kıvamı bir tık şey geldi.
öyle değil. Tamam.
Ya ben
Yoğun geldi. Sebzeleri biraz çok pişmiş. Fena değil.
Evet Muratcan.
ya ben ilk başta güzel başladı da işte bu soğanlar falan böyle çok bütün
Soğan değil yalnız o.
Onun ne olduğunu anlayamadık.
Sarımsak.
Sarımsakmış.
Evet. Ve
ya
Oo.
dediğim gibi o büyük de olsa şimdi hayır soğan değil.
ama ben size sorduğumda sarımsak mı dedi? Siz soğan dediniz ilk.
Soğan
Hayır,
Ona
yok bu çorbanın
nohutun
benzettik biz
içinde.
kabuğu
burada.
Ama
olabilir dedi.
Mesela.
çok büyük bu yani.
Aynen.
Büyük değil.
Ben mesela
Bakın diyorum ki dövülme tekniğiyle
tamam, sarımsak ve soğan aşırı derecede büyük olunca insanın midesini bulandırabiliyor.
kavrulmuş zaten yağda,
Aynen, aynen.
Bulandırabiliyor.
yağda on dakika on beş dakika kavrulan bir sarımsak. O sizi rahatsız etmez. Yani böyle şey tadı vermez, anladınız mı?
Bilmiyorum, ben, ben rahatsız oldum, bilmiyorum.
Ağzınızda, ağzınıza atar mısınız? Bir eriyip gidecek zaten. Farkına varırsınız bunun yani.
Ben ama yiyemiyorum, midem bulanıyor.
At ağzına.
Mideniz bulanıyor.
Ben aşırı derecede büyük sarımsak, soğan yiyemiyorum. Bunları çok küçük derecede.
Ben şeyi anlayamıyorum ya. Mesela bir şeyleri yiyemiyorum deyip niye yarışmaya geliniyor burada? Ben anlayamadım yani.
Tamam yiyeyim, sizi kırmayayım.
Bir atar mısınız?
Aa, tamam seni kırmadı.
Gerçekten çiğneniyor yani. Dişine gelen bir şey değil o.
Ha böyle sert bir şey mi?
Kavrulmuş.
Sert, vallahi sert.
Sarımsak mı? Nedir?
Soğan.
Ben
Soğan mı?
Soğan mı, sarımsak mı ne?
doğru duymuşum.
Öyle bir şey.
E ama ne olacak? Soğan sarımsak yenir.
Soğan mı?
Ya sen arpacık soğan falan yeme.
Soğan doğramadım bile.
Soğan yokmuş zaten. Soğan sarımsak yemez misin?
Sarımsak.
Diş diş.
Soğan yok mu bunun içinde?
Ya ben yiyorum, onda sıkıntı yok.
Hayır yok.
Ama böyle aşırı derecede olunca böyle insan bir mide hani şey oluyor böyle.
Ha.
Ne oluyor?
Beğenmedin mi? Ne oluyor? Ne oldu?
Ben ben gerçekten e, mesela yemek yeme şeyinde de çok takıntılı biriyimdir. Mesela peynirin bile seçerim yerim, zeytin yemem falan filan yani.
Peynir yemezsiniz de
Aa.
Evet.
e, niye yarışmaya geldiniz o zaman sorabilir miyim?
Hayır tadarım, puanını veririm, o sıkıntı değil.
Evet.
Tercih etmez herhalde hayatında.
E tabii ki de tercihlerim bana kalmış.
Neyse bakalım herkesin, herkesin günü gelecek,
Renkler ve zevkler tartışılmaz.
Şimdi sen beğenmedin mi bu çorbayı Muratcan?
bakarız herkes günü geldiğinde.
Yani şu anda nötr gibiyim yani.
Ama şu an yorum yapamıyorsunuz. Bakın böyle yorum yapılmaz. Mesela dersiniz ki ben bunun pişmesini beğenmedim ya da tuzu eksik ya da dersiniz ekşisi eksik, okey.
Ben içindeki malzemelerin boyutlarının hoşuma gitmediğini söylerim.
Boyut ama böyle olması gerekiyor diyorum ki size. Çorbayı mesela internetten bir açın bakın bakalım. Eğer görüntü aynıysa, aynı değilse ben tamam diyeceğim ki bu çorba olmadı.
Vallahi ağzıma tadı yayılınca fark ettim sarımsakmış.
Evet evet sarımsak.
Ne güzel doğal antibiyotik ye.
Aynen. Evet.
Ben beğendim vallahi çorbanı, eline sağlık.
Ama şimdi ben şimdi bir
Aa.
Gayet güzel.
çıkışta diyelim ki bir randevuya gittim. Ben bu sarımsakla nasıl gideceğim bu kokuyla bu şeyle?
Gitme. Yarışma günü randevuya gidilmez.
Evet.
Senin de aklın fikrin randevuda.
Evet.
Allah Allah. Ona göre mi hayatımızı planlayacağız ya? Allah Allah. Eline sağlık. Ben beğendim.
Ben orta buldum. Yani orta
Afiyet olsun
Gayet güzel olmuş.
kıvam.
Zuhal Hanım.
Ekşili ekşili. Ben ekşi şeyleri zaten seviyorum.
Böyle altla alayım.
Tabii tadı güzel ama işte o biraz benim tadı
Tadı güzel, tadı güzel.
Yani.
güzel tamam.
Ekşili çorbayı beğenmedim. Bana çok ekşi geldi. Lezzeti alamadım. Bir de e, çok pişirmişti. Çok e, yoğundu. İçindeki sebzeler kaybolmuştu. O lezzeti alamadım.
Ekşili çorba orta kıvamdaydı ama gerçekten çok katı bir çorbaydı. Bence yarım puan e, hakkıydı diye düşünüyorum çorba.
Menüyü nasıl buldun İbrahim?
Aa, menüyü aslında çok birbirine yakın buldum. Yani açıkçası ilk önce ben ekşili köftede araştırdığım kadarıyla içerisinde küçük köfteler kullanıyordu. Yine kullanacak vesaire diye düşündüm.
Ekşili çorbada.
Aynen, özür dilerim.
Ha, bu öbür versiyonuymuş.
Çorbada. Aynen, bence bu daha iyi olmuş çünkü mumbar ve diğer et yemeğiyle devam ediyor.
Mumbar var, ekşili dolma gelecek şimdi. Kuru dolma geliyor değil mi?
Evet, hep etle gittik.
Evet. Tercih etmemesi güzel olmuş bence gayet.
Ha! Dur, mumbar. Muratcan, sen daha demin şu kadarcık sarımsağa laf ederken
Kaşığımızı da alayım.
Tabii.
bak bak bir yutkundu.
Ben ama kasap tezgahtarlığı yaptım o yüzden.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Helal sana, yok yirmi üç yıllık ömrüne ne çok şey sığdırmışsın. Aa.
Zuhal Hanım bir tane film var ya şimdi isim vermiyorum. E, böyle yüz tane şey olan bir insan var.
Ha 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 evet.
Vallahi ben kendimi vallahi oyum yani yapmadığım şey kalmadı.
Sen o musun? Hız.
Sanırım bu haftanın gıcığı gerçekten Muratcan Bey. Yorum bulamıyor yapacak. Diyor yok sarımsak ağzıma geliyor. Yok ben pütür pütür sevmiyorum.
Garsonluktan tuttum ne bileyim kasaplığa, kasaplığa, tiyatroculuğa, çocuk yaştan beri tiyatro yapıyorum.
Çalışma hayatı. Aa gerçekten mi? Tabii. Şu an var mı oyunculuk falan?
Buyurunuz Neslihan Hanım. Elinize kolunuza sağlık.
Ee, en son işte e, Erdem Baş'tan eğitim alıyordum.
Teşekkürler.
O Amerika'ya gitti. Ondan önce de rahmetli Levent Kırca'nın tiyatrosundaydım.
Allah rahmet eylesin. Levent Kırca'nın tiyatrosundaydın. Aa.
Yani buradan yani çok
Allah rahmet eylesin, ne kıymetliydi.
Oynuyor. Kameralar oynuyor. Sadece şov yapmaya gelmiş. Başka bir amacı yok.